Fimoto Fiat bayisinden herkese merhaba. Karizmatik yapısı, üstün teknoloji, yüksek performansıyla en sağlam tercihiniz Doblo Combi Premio Maxi bugünkü misafirimiz. Aracımızda dış tasarım olarak piyano black yan koruma çıtaları, gövde rengi, ön ve arka tampon, piyano black tavan rayları, karartılmış arka camlar, on altı inç özel alaşım jantlar, yukarı açılır arka kapımız mevcuttur. Premio Maxi aracımız normal Doblo Kombi aracımıza göre otuz beş santim daha uzun bir gövdeye sahiptir. Aracımızda iç tasarım olarak yağmur sensörü, far sensörü, hız sabitleme sistemi, geri görüş kamerası, yedi inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, ön eşya tavan rafı, direksiyon simidi üzerinde ses sistemi ve kumanda düğmeleri, arka koltukta şarj amaçlı U S B girişi. Konfor ve ticaretin olmazsa olmazı Doblo Kombi aracımızı yakından görmek ve test sürüşü yapmak için showroomlarımıza bekliyoruz.